Tadına baktıralım ya, tuzu azı biraz.
Birer kaşık şey yapalım.
Sarımsaklı düşünmemiştim. Gayet güzel olmuş.
Sarımsaklı oldu.
Böyle bunu yapın ya. Bu ben artık
Ben ilk defa yedim sarımsaklı.
Teflon tencere
Dolayısıyla artık bundan sonra sık sık görüşürüz inşallah. Bugün sizlere bir sarımsaklı pilav hazırlayacağım. Bu tarifi yaklaşık 10 yıl önce çevirmiştim. Bu arada pirincin ana vatanı biliyorsunuz Çin. O kadar çok yani tüm tuz atmış mıydık ya? İnşallah atmışızdır.
Atmıştık şef.
Birkaç tane tabak. Bu arada bunu bulgurla da deneyebilirsiniz.
demlenecek miydi acaba?
Tutmasın diye. Bence olabilir ama.
Şefim tadalım mı?
Tabii tabii. Ben de şimdi bir parça tadına bakacağım şeyde. Profesörler çıktı dedi ki margarin ekmeğe sürüp yediler. Amerika'da sigara reklamı var. Profesörler sigara içiyor, sigaranın sağlığa zararı yok diye. Halkı böyle yönlendirdiler. Dediler ki bakır zehirler, kaldırın atın, herkes kaldırdı zaten. Çelik tencere koydular. 30 yıl sonra da herkes Alzheimer oldu yani. Bu birçok millet burada bir arada yaşıyor. Otlara bakarsanız kendinizi Akdeniz'de zannedersiniz. Hamur işine bakarsanız İtalya'da zannedersiniz. Fasulye kızartmaları, diğer yemeklere bakarsanız kendinizi Fransa'da zannedersiniz. Yani aslında dünyanın birçok ülkesinden birçok mutfağa çok benzeyen bir kültürü var. Coğrafyadır, oradaki yaşanmışlıktır ve iklimin müsaitliğidir. Düzce'de gerçekten bereketli topraklar var. Dediğim gibi birçok halk birlikte yaşamış ve bu da yemek kültürünü olabildiğince gelişmiştir. Burada hem yokluk dönemini simgeleyen yemekler, hem ziyafetleri simgeleyen yemekler, hem de her halkın kendi için yaptığı özel gün yemekleri de Düzce mutfağını oldukça zenginleştirmiştir.
Yaklaşık 6 ay kadar önce Mutfak Sanatları Merkezimizi hizmete açmıştık. Mutfak Sanatları Merkezimizdeki faaliyetlerimiz çok güzel bir şekilde yürüyor. Bahar sebebiyle ve bundan sonra inşallah Türkiye'nin en tanınmış gurmelerini, en tanınmış şeflerini Düzce'mize getirip burada Mutfak Sanatları Merkezi'nde workshoplar düzenleyeceğiz. Bunların ilkini bugün gerçekleştiriyoruz. Türkiye ve dünya ölçeğinde bilinen şefimizi Yunus Emre Bey'i Düzce'ye davet ettik. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Düzce'ye geldiler. Bugün Düzce'de bir workshop gerçekleştiriyoruz. Düzce yemekleri özelinde bir workshop. Özellikle Konuralp pirincinden bugün kendi tarifleriyle, kendi tanımlamasıyla bir pilav pişirdi. Bunları da biz tattık, test ettik. Misafirlerimiz de test ettiler. İnşallah bundan sonra Düzce gastronomi alanında, mutfak sanatları alanında Türkiye'de çok iyi bilinen bir merkez haline gelecek. Bundan sonra Düzce'nin yemeklerini bütün Türkiye tanıyacak ve akabinde bütün dünyaya Düzce'nin yemeklerini tanıtacağız.
Çünkü şöyle bir şey ifade edeyim. Bilinen yemekler var. Bunlar Türkiye'nin her tarafında var. İşte kebap, lahmacun, hamburger, bunları Türkiye'nin her tarafında yiyebiliyoruz. Burada bilinmeyen, burada değeri olan bilinmeyen yemekler Düzce yemekleri. Hep söylediğim gibi Düzce'nin çok zengin bir demografik yapısı var. Bu demografik yapı içerisinde çok zengin bir mutfak var. Biz Mutfak Sanatları Merkezi'ni kurmakla ve Düzce Yemekleri kitabını çıkartmakla aslında gastronomide çok ciddi bir başlangıç yaptık. Bu başlangıcı sürdürülebilir kılacağız.
Şimdi değerli arkadaşlar, Yunus Emre Bey çok güzel bir kitap hazırlamış. Az önce içeride konuştuk. Tabii onun hazırladığı kitap dünya ölçeğinde birinci olmuş bir kitap.
Bu da çok güzel.
Bizimki yöresel, Düzce ölçeğinde bir kitap. Burada 300'den fazla yemek var, 30'dan fazla çorba var. Arz ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. En çok almayı sevdiğim hediye benim kitaptır. Dolayısıyla kitap için teşekkür ederim. En yakın zamanda zaten şimdi sabah kahvaltı ederken birkaç bir şeye baktım. Kendi restoranın menüsüne de burada mutlaka bir şeyler alacağım.
Yöresel ürünleri Düzce Belediye'miz bu anlamda ciddi yatırımlar, katkılar veriyor. Düzce'nin hem mutfağının tanıtılması hem ürünlerinin tanıtılmasında bizden de küçük bir hatıra olsun size.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sonra bu sepet baharatlık olacak.
Aynen.
<laughs> Baharat kavanozlarınızı koyarsınız o sepete.
Seve.